Merhaba sevgili gençler. Acil Yayınları Limit Türev Fasikülü Karma Test 2 testiyle karşınızdayız. Ben Ayla Sönmez Güven. Bu testteki soruların çözümlerinde size yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. F fonksiyonu her noktada tanımlı, her noktada türevli ve her fonksiyon her noktada süreklidir. Yukarıdaki öncülleri verilen bilgilerden hangisi tek başına doğru ise diğer ikisi de doğru olur? Hatırlayalım, biliyoruz ki bir fonksiyonun o noktada limitli ise o noktada sürekli ya da türevli olacağı anlamına gelmiyordu ama sürekli ise o noktada limitliydi. Bir fonksiyonun sürekli olması türevli olacağı anlamına gelmiyordu ama türevli ise o noktada aynı zamanda sürekli aynı zamanda limitliydi. O halde bu verilen öncüllerden ikinci varsa, yani bu fonksiyon her noktada türevli ise otomatik olarak süreklidir ve otomatik olarak tanımlıdır. Çünkü bu fonksiyonun sürekli olması için de zaten tanımlı olması gerekiyordu. Yani doğru cevap Bursa'dır. İkinci soruya geçelim. İkinci sorumuz bir türev alma sorusu. Fonksiyonu veriliyor. Bunun türevini alalım. Bir üstel fonksiyon türev, üssü ifade türevi. 3'ün türevi 0. Üstü indiriyorum. 2 bölü 3 çarpı üstünü bir azaltıyorum. Dolayısıyla buradan f'in türevi x eksi 2 bölü 3 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 3 olur. Şimdi x yerine eksi 8 yazarsam eksi 2 bölü 3 çarpı eksi 8'in eksi 1 bölü 3. kuvveti. 8'in eksi 2'nin 3. kuvveti diye yazarsam bu üçler gider. Eksi 2 bölü 3 çarpı eksi 1 bölü 2'den 2'ler de giderse aranan doğru cevap 1 bölü 3, yani Edirne sonucuna ulaşılır. Üçüncü soru bir köklü sayı türevi. Bu fonksiyon veriliyor. F'in türevi 1 kaçtır şeklinde bir ifade. Burada bölüm türevi de alabiliriz. Ya da x sadeleştirmesi yaparsak burası x kare artı 1 artı 1 bölü x şeklinde olduğunu görürüz bu ifadenin. Yani yukarıyı her birini tek tek ayırdım. Bunu gösterelim. Burayı x küp bölü x artı x bölü x artı 1 bölü x şeklinde ayırdım. Gerekli düzenlemeleri yaparsanız burası x kare artı 1 artı bu 1 bölü x'i de x üzeri eksi 1 diye yazdım. Şimdi bunun türevini alırsam içinin türevi 2x eksi 1 bölü x kare bölü 2 kök kendisi. Yani x kare artı 1 artı 1 bölü x. Şimdi türevinde x gördüğüm yere 1 yazarsam 2 eksi 1 bölü 1 bölü 2 kök 1 artı 1 artı 1'den yani 1 bölü 2 kök 3 sonucuna ulaşırız. Peki seçeneklere bakıyoruz. Genişleterek verdiği için kök 3 ile genişletiyorum. Kök 3 bölü 6 yani aranan cevap Ceyhan sonucuna ulaşılır.
Dördüncü soru fonksiyonunun yerel maksimum noktasının apsisi yerel minimum noktasından nasıl bir şekilde olduğunu bilmiyorum. Umrumda da değil. Ben bunu birebir çizmek zorunda değilim. Size bunu defalarca söyledim. Ama kafanızda nasıl bir şey olduğunu hayal edebilmek için kabala bir şekil çizin. Yerel maksimum noktası burası olsun, yerel minimum noktası burası olsun. Bu x1, burası da x2 olsun. Senden x1 eksi x2 farkını istiyor. Yerel maksimum, o halde bu noktaları bulmak için buradan çizdiğimiz teğetlerin eğimlerinin sıfır olması. Eğriye teğet çizerseniz eğrinin türevinin işareti hakkında yorum yapıyorsunuz demektir. Bu yüzden türevini alırsam 6x kare eksi 6x eksi 12, 6 parantezinde x kare eksi x eksi 2, çarpanlarını ayırırsam x eksi 2'ye x artı 1. Şimdi işaretini incelersem, türevin işaretini incelediğim zaman eksi 1'e 2 ve buralarda işaretler artı, eksi, artı. Bu ne demek? Demek ki türev pozitifse fonksiyon artan, türev negatifse azalan, artan. Demek ki benim fonksiyonum eksi 1'de yerel maksimum olmuş, x eşittir 2'de de minimum olmuş. Yerel maksimum noktasının apsisi yerel minimum noktasının apsisinden kaç fazladır diye soruyor. Eksi 1, 2'den kaç fazladır? Bakın burada bir kelime oyunu var sevgili çocuklar. Gider 3'e düşerseniz hata yaparsınız. Eksi 1, 3'ten kaç fazladır? Yani pardon, eksi 1, 2'den kaç fazladır? Şunu soruyor. Buraya ne yazarsam eksi 1'e elde ederim. Doğru cevap Adana'dır. Yani yerel maksimum noktasının apsisi, bakın burada virgül var. Yani eksi 1. Yerel minimum noktasının apsisinden yani 2'den ne kadar fazladır? Bizden bunu soruyor. Ne kadar fazladır? Eksi 3 fazladır. Yani doğru cevap Edirne'dir. A noktasından harekete başlayan bir karınca B'ye varmıştır ve toplam 12 metre yol aldığına göre A ile B arasındaki uzaklığı soruyor. Yani benden aslında şu mesafeyi soruyor. Benim bu mesafeyi bilmem için şu yanları bilmem lazım. Şuralar A kadar olsun diyorum. Bu yan yollar A kadar. O zaman burası 4A olur. Bu yatay olanlar da B kadar olsun. Yani şuralarda 4B kadar olur. Bu durumda bu 4A artı 4B uzunluğu 12 olur. Yani A artı B 3'e eşit olur. Bu bir kenarda dursun. Benden aldığı toplam yolun arasındaki uzaklığın en az kaç metre? A ile B arasındaki uzaklığın en az olmasını istiyor. AB arasındaki uzaklık Pisagor bağıntısı yaparsam 4A'nın karesi artı 4B'nin karesinin kareköküne eşit. Bunun en az olması için bunun türevinin sıfıra eşitleyeceğim ama önce tek değişkenle anlatacağım.
4'ü dışarı alırsam yani 16 burası 16a kare artı 16b kare yapar. 16 parantezine alıp 4'ü dışarı alıyorum. Ve şuradaki b gördüğüm yere de 3 eksi a yazarsam 3 eksi a'nın karesi artı a'nın karesi yani AB uzunluğu sonuç olarak 4 çarpı kök içinde 9 eksi 6a artı a kare artı a kare yani AB uzunluğu 4 çarpı 2a kare eksi 6a artı 9. Bunun türevinin 0 olmasını istiyor. Hemen bunun türevini alırsam içinin türevi 4a eksi 6 bölü 2 kök kendisi 2a eksi 6a artı 9. Bunun 0 olduğu yer payın 0 olduğu yer. Yani 4a eksi 6'nın o halde a'nın 3 bölü 2 değeri için en küçük değeri alır. Benden bu değerini soruyor. En az kaçtır diye soruyor. O zaman a gördüğüm yere 3 bölü 2 yazıyorum. Burada AB uzunluğu neye eşitti? 4 çarpı kök içinde 3 eksi a'nın karesi artı a'nın karesiydi. 4 çarpı kök içinde 3 eksi 3 bölü 2, 3 bölü 2'nin karesi artı 3 bölü 2'nin karesi. Gerekli işlemleri yaparsak burası 9 bölü 4, 4 çarpı 9 bölü 4 artı 9 bölü 4. Yani buradan da 18 bölü 4, 4 çarpı 3 kök 2 bölü 2 sadeleştirirsek 6 kök 2 yani Denizli sonucuna ulaşırız. 5. sorunun cevabı bizden hangi noktada alır diye sormuyor. Bu noktadaki değerini soruyor. O yüzden bu noktayı bulduktan sonra fonksiyon oluş en azı en az en çok dediği fonksiyonda o noktayı yerine yazacaksınız. Y eşittir 4 doğrusu bu parabole teğetmiş. Hangi noktasında parabolün hangi noktada teğet olduğunu bilmiyorum. Dediğim gibi önemli de değil. Y eşittir 4 doğrusu olduğuna göre y eşittir 4 doğrusunun da x eksenine paralel olduğunu bildiğime göre y eşittir 4 doğrusu, y eşittir 4 doğrusunun bu doğruya paralel teğet olmasının tek şansı bunun tepe noktasında değebilir. Başka türlü x eksenine paralel olan bir şey bir parabolü ancak keser. Mantıken düşünün, bir U harfine dümdüz bir çubuk tam U harfinin döndüğü noktada değer. Demek ki bu parabolün, yani bunu kapatarak yazarsanız daha kolay olur çocuklar. Yani bunu hemen işte kapatıyorum. X kare şöyle düzgün gösterelim. Tam kareye kapatıyorum. Böylelikle R'sini ve K'sını bulmak çok daha kolay. X kare artı 2x artı 1 artı a eksi 1 diye yazıyorum. Yani buna x artı 1'in parantez karesi a artı a eksi 1 yazıyorum. Dolayısıyla bu noktanın x'i Dediğim gibi kabaca çizdiğim için önemli. Burası olmaz mesela. Mantıksız oldu. Daha düzgün çizelim. Önce burayı kapatalım. Burası ne? X artı 1'in karesi artı a eksi 1. Demek ki bunun tepe noktası eksi 1'e a eksi 1'miş. Bu nasıl bir parabol? Şöyle bir parabol. Bu parabolün tepe noktası y eşittir 4 doğrusundan geçiyor. Nereden anladım? Çünkü bu y eşittir 4 doğrusuna teğettir diyor. Y eşittir 4 doğrusuna teğetse demek ki eksi 1'e a eksi 1 olan bu tepe noktasının y değeri, yani bu a eksi 1'in 4 olması, yani a'nın 5 olması lazım. Yani benim fonksiyonum 2x a x kare, benim fonksiyonum x kare artı 2x artı 5'tir. Türevini alırsam bu fonksiyonun 2x artı 2'dir. Türevinde x yerine 5 yazarsam 10 artı 2'den f'in türevinde a'nın değeri f türev a, yani f türev 5, 12. Doğru cevap Edirne sonucuna ulaşırız. Yedinci sorumuz bir parçalı fonksiyon. İki tane parçalı fonksiyon. Her iki fonksiyon da x eşittir 0'da süreklidir, türevlidir. Öncüllerinden hangileri doğrudur şeklinde bir soru. Bakalım her iki fonksiyon da x eşittir 0'da sürekli mi? İnceleyelim. Sürekli olması için 0'ın sağından, 0'ın solundan ve f0'ın birbirine eşit olması lazım. F0'ın birbirine eşit olması lazım. 0'ın sağı bu kategoriye girer 0, 0'ın solu 0 ve f0 0. Sorun çıksa çıksa zaten 0'dakini soruyor. Bunun içinde bakarsak limit x 0'ın sağından, x 0'ın solundan ve g0 bu üçlü eşit mi? 0'ın soluna bakarsak burası 0'ın karesi. 0'ın sağına bakarsak burası. Soluna bakarsak burası. G0'da zaten gene buraya verdiği için evet bu fonksiyon her iki fonksiyonda x eşittir 0, 0'da süreklidir. Yani 1 doğrudur. 2'ye bakalım. Bu birinci öncüldü. İkinci öncüle bakalım. İkinci öncül diyor ki bu fonksiyon her iki fonksiyon da x eşittir 0'da türevlidir. Önce türevli olması için sürekli olması lazım. Sürekliliği sağladı. Peki türevine bakalım. F'in türevine bakarsak soldakilerin türevi 0, x sıfırdan küçükler için bakalım her noktada sürekli olup olmadığını bilmiyor, türevli olup olmadığını bilmiyorum. Burası için de türevi 1 yapar. Hayır, ben sıfırın sağdan türevini alırsam sıfırın sağdan türevi bunun türevidir. Yani x'in türevidir, dolayısıyla 1 yapar. Ama sıfırın soldan türevini alırsam sıfırın türevidir. Sıfırın türevi de 0 yapar. Dolayısıyla sağdan türevi eşit olmadığı için soldan türevine şöyle daha düzgün yazalım. Evet.
Sıfırın sağdan türevi eşit olmadığı için sıfırın soldan türevine hayır, her iki fonksiyon x eşittir sıfırda türevlidir cümlesi yanlıştır. Peki x sıfırdan büyük için gx fx'ten büyük müdür? Hayır, değildir. Bunu çizerek de görebiliriz çocuklar. Mesela x sıfırdan büyük bir sayı verelim. Bakalım mesela g1 bölü 2 büyük mü f1 bölü 2'den? F1 bölü 2 1 bölü 2 yapar. Ama g1 bölü 2 x yerine 1 bölü 2 yazarsan 1 bölü 4 yapar. Gördüğün gibi hayır, büyük değildir. Zaten şekline de bakarsan biri böyle gelir, diğeri böyle gelir. Bu fx'tir, bu da gx'tir. 1 ile 0 arasındaki sayılar için f fonksiyonu daha büyüktür. 1'den sonra g f'i geçer. Dolayısıyla doğru cevap yalnız 1 yani Adana'dır. 8. soru bir köklü sayı sorusu. Köklü sayı türevi x eşittir 4 apsisi noktasında çizilen teğetin eğimini, yani Türkçesi bu olan cümlenin matematikçesi f'in tersi 4'ü soruyor. Hemen bunun türev fonksiyonunu oluşturuyorum. Payın türevi çarpı payda eksi pay çarpı paydanın türevi, içinin türevi bölü 2 kök kendisi bölü paydanın karesi. Şimdi türevinde x gördüğüm yere 4 yazıyorum. Kök 4 eksi 4 eksi 2 çarpı 1 bölü 2 kök 4 bölü şurası x yapar. Dolayısıyla aşağısı da 4. 2 eksi 2 çarpı 1 bölü kök 4 2 yapar. Önünde de 2 var, 4 bölü 4. Sadeleştirirsem f'in türevi 4. 2 eksi 1 bölü 2 bölü 4'ten aranan doğru cevap 3 bölü 8 yani Ceyhan'dır. 9. soru f fonksiyonu üzerinde birebir noktasından çizilen teğetin eğimi pozitif olduğuna göre ben bunun nasıl bir şekil olduğunu bilmiyorum. Dediğim gibi bilmek tam birebir çizmek zorunda değilim ama kafamda bir şeyler oluşturmak için böyle bir şey attım. Diyorum ki birebir noktası bu fx böyle bir şekil olsun. Birebir de burası olsun. Buradan çizilen teğetin eğimi pozitifmiş. Bu teğetin eğimi sıfırdan büyükse demek ki bunun türevini alıp makineye bir attığında sıfırdan büyük bir sonuç çıkıyor demektir. Elimde iki tane bilgi var. 1. F1'in 1 olduğu bilgisi. 2. F'in türevi 1'in sıfırdan büyük olduğu. Türevini alırsam bu fonksiyonun fx 3x kare artı a mı yapar? F'in türevinde x yerine 1 yazarsam 3 artı a'nın sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Bu bir dursun. Ayrıca fonksiyonda x yerine 1 artı a artı b'nin 1 olduğunu, yani a'nın eksi b'ye eşit olduğunu biliyorum. A gördüğüm yere eksi b yazarsam buradan b'nin 3'ten küçük olduğu sonucuna varırım. B'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri 3'ten küçük alabileceği en büyük değer 2 yani Bursa'dır.
10. soruda bana bir türev grafiği verilmiş. Çocuklar, size defalarca diğer soruların da çözümünde demiştim ki eğer size türevin grafiği verilirse hemen işaret tablosunu yapın. Hemen bu grafiğe bakarak köklerinden yardım alıp 9'da kökü var, eksi 1'de kökü var. Eksi 1'den öncesi için türev eksi olmuş bakın. Türevin işaret tablosunu yapıyorum. Eğer türev eksi ise demek ki fonksiyon azalmış, artmış ve azalmış. Bu bir kenarda dursun. Buna göre yorum yapıyorum. F fonksiyonunun yerel ekstremum noktalarının absisleri toplamı 12'dir diyor. Yanlış. Bunun eksi 1'de ve x eşittir 9'da ekstremum noktaları vardır. Eksi 1 ile 9'un toplamı 8'dir. Dolayısıyla 12 değildir. 1 yanlıştır. İçinde bir öncülünü barındıran bütün seçenekleri eliyorum. 2'ye bakalım. F'in türev türev 5, f türev türev 2'den küçüktür diyor. Size f'in türevinin grafiğini vermiş. Verilen eğriye teğet çizerseniz eğrinin türevinin işareti hakkında yorum yaparsınız. Bakın 5 burada. Ben buradan eğriye teğet çekersem bu teğet x ekseniyle geniş açı yapar. Dolayısıyla buradan çektiğim bu teğetin eğimi, çünkü açı geniş olduğu için tanjant pozitif olur, eğim negatif olur. Teğetin eğimi demek eğriye kimi vermiş? F'in türevini vermiş. F'in türevinin türevinin makinasına 5 atıyorsun demektir. Yani sana burada bu teğetin eğiminin negatif olduğunu söyleyerek f türev türev 5'in negatif olduğunu söylemiştir. Yani f türev türev 5 negatiftir. Peki şimdi 2 için bakalım. 2 nerede? Şurada. 2 de burada. 2'den çektiğin teğet, eğriye teğet çiziyorsan verilen grafiğin türevinin işareti hakkında yorum yapıyorsun. Bana buraya birinci türevin grafiğini verdiği için birinci türevin türevi, yani burası 2 olsun, attım. F türev türev 2'nin sıfırdan büyük olduğunu nereden anladım? Çünkü teğetin eğimi sıfırdan büyük. Nereden anladım? Çünkü açı dar. Yani alfa 90'dan küçük. Dolayısıyla tanjant alfa pozitif. Dolayısıyla teğetin eğimi pozitif. Yani bu noktadan çektiğin türeve teğet çekiyorsun. Yani türevin türevi sıfırdan büyüktür. Yani bu eksidir, bu artıdır. Dolayısıyla ikinci öncül doğrudur. Üçüncü öncüle bakalım. F2 F3'ten büyüktür diyor. Hayır. Bakın F2 burada, buna bakıyorum. Çünkü artma azalma için işaret tablosundan yardım alıyorum. 2 burada. 2 için burada bir değer alsın. Burası F2 olsun. Bak 3 için bu fonksiyon burada arttığına göre F3'ün F2'den daha büyük olması lazım. Yani 3 de yanlıştır. Doğru cevap Bursa. Yalnız 2 sonucuna ulaşıyoruz.
11. soru bize türevlenebilir bir fonksiyondur diyor. Bunun türevlenebilir olduğunu söylemekle ben size lise mezunuyum dediğim anda otomatik olarak ortaokul ve otomatik olarak ilkokul mezunu olurum. Türev lisedir. Süreklilik ortaokul, limit ilkokul, öyle düşünün. Eğer türevlenebilirse fx her noktada türevliyse o zaman fx, ama bu çift gerektirme değildir, tek gerektirmedir. Sürekli ise türevli olmayabilir ama türevli ise kesinlikle süreklidir. O halde her noktada süreklidir. Süreklilik burada sorun çıksa çıksa nerede çıkar? Kırıldığı noktalarda çıkar. Yani bu fonksiyon x c'nin sağından, c'nin solundan ve c için aynı değeri alıyor demektir. Türevli ise yani fc'nin c'nin sağı için buna bakıyorum. AC artı B. C'nin solu için de buna bakıyorum. Demek ki bunlar birbirlerine eşit. Bu bir dursun. Ayrıca bu fonksiyon her noktada türevlenebilir diyor. Bunun türevini yazıyorum çocuklar. Türevini yazarsam burası 2x mi olur? X c'den küçük için. Burası da a mı olur? X c'den büyük için. Her noktada türevli oldu dediğine göre demek ki c'nin sağıyla c'nin solu da birbirine eşit mi? C'nin sağına bakarsak bu kategoriye, soluna bakarsak buna mı girer? 2x'e. Yani 2 çarpı c mi olur? Buradan da a gördüğüm yere 2c yazabilir miyim? Bu ikisini birleştirirsem, şimdi şuradaki denklemde geliyorum. Şu a yerine buradaki bilgiyi yazıyorum. C'nin karesi eşittir AC artı B'ydi. C'nin karesi eşittir 2C çarpı C artı B. C'nin karesi eşittir 2C kare artı B. B'nin buradan eksi C kare sonucuna varıyorum. İstenilen A bu durumda 2C ise A'nın karesinin de 4C kare olduğunu yazıyorum. Benden B bölü A kareyi istiyor. Yani eksi C kare bölü 4C kareden C kareler gider. Eksi 1 bölü 4 yani Ceyhan sonucuna ulaşırız. Doğru cevap Ceyhan'dır. 12. soru fonksiyonunun grafiği. Bu grafik 3'e 0 noktasından çizilen doğruya D noktasında teğetmiş. Benden bu doğrunun y eksenini kestiği noktanın apsisini yani burayı istiyor. Bu nokta K olsun. O halde bu D doğrusunun eğimi x ekseniyle yaptığı açının tanjantı. Geniş açı yapıyor. Dolayısıyla eksidir. Bu teğetin eğimine şunu buluyorum. K'nın 3'e oranı. Ama bu değildir. Bunun eğim açısı burasıdır. Böyle olduğunda trigonometriden hatırlıyoruz. Bütünleyenini bulup bütünleyeninin ters işaretlisini alıyorduk. Ben de bundan yardım alıyorum. Yani analitik ve trigonometri bilgimi kullanıyorum. Diyorum ki şurası K kadar olsun.
Yani şu nokta şurası k kadar olsun. Burası k ise bu doğrunun eğimi eksi k bölü 3'tür. Çünkü şu açıya göre hesapladığımın eksilisini alıyorum. Bu eğimi başka nasıl bulabilirim? Türev makinesinden. Bunun türevini alırım. Türevini hangi noktadan çizmişse çizdiği noktanın apsisini atarım. İşte f'in türevine 3 yazdığın anda bu da sana bu teğetin eğimini verir. O halde bunların ikisi birbirine eşittir. K bölü 3 eşittir f'in türevi 3'tür. Yani buradan k eksi 3 f'in türevi 3'e eşit olur. Benden de k'nın f cinsinden değerini istiyor. Aranan doğru cevap Denizli eksi 3 f'in türevi 3 sonucuna ulaşılır. Peki. Evet. 13. soru Futbol Ligi'nde bir A takımının tüm golleri ve 3 futbolcunun attığı golleri vermiş. Toplam yediği gol x küp tane. Attığı gollere bakalım. Atılan goller 3x kare artı x kare artı 2x kareden toplam 6x kare. Yediği goller toplam x küp tane. O zaman bu durumda averajı attıklarından yediklerini çıkarttığımız zaman bunun x'e bağlı bir fonksiyon olarak yazdık şu an sevgili gençler. Bunun en fazla olması demek bunun türevinin 0 olduğu nokta. Yani 12x eksi 3x kare yapar. Bunun türevini de 0'a eşitlersem 3x parantezinde 4 eksi x, bunun türevini 0'a eşitlersem bu ifadenin en küçük değerini 4'te mi alır? Türevinin 0 olduğu değer 4. X yerine bu ligde toplam kaç gol, Tarık bu ligde kaç gol atmıştır diye soruyor. Benden averajı sormuyor. Tarık'ın attığı golü soruyor. Bulduğum x değerini alıyorum. Tarık'ın attığı da yerine yazıyorum. Yani 3 çarpı 4'ün karesinden 3 çarpı 16 48 cevabına ulaşırız. Yani doğru cevap Edirne'dir. 14. soru bir grafik yorumlama sorusu. Çocuklar buna baktığınız anda şuradaki teğetliğe dikkat edeceksiniz. Bakın şuradaki bir kesme olayına dikkat edeceksiniz. Bakın şurada bir teğet çekmiş. Görüyor musunuz? Yani size böyle bir şey verdiğinde bu fx'in x eksi 2'de çift kat kökü olduğunu, çift kat kök olduğunu, ayrıca bu fonksiyonun türevinde 0 yazdığında 0 olduğunu, bakın buradan çekilen teğetin eğiminin 0 olduğunu, bir de negatif bir sayı için K, yani x'te tek kat kökü olduğunu, buradaki k için kök 0 yapan bir kök değeri olduğunu grafiğe baktığınızda ilk görmeniz gerekenler bunlar. Hadi şimdi çözelim. Şimdi bundan dolayı diyorum ki bir kere bana bu denklemi vermiş, baş katsayısının 1 olduğunu biliyorum. Yani bütün hepsini x diye yazacağım. Baş katsayısı 1, sonra x eksi 2'nin karesi, sonra da x eksi k diye yazıyorum. Burada bir kök var k, burada 2 de çift kat. Nereden biliyorum bunun üstünün 1 olduğunu? Çünkü 3. dereceden. Ayrıca elimde f'in türevi 0'ın 0 olduğunu biliyorum. Hemen bunun türevini alıyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Türevinde x yerine 0 yazıyorum. 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi k artı 4. Bunun 0 olması lazım. Yani 4k artı 4 eşittir 0. K buradan eksi 1 çıkar. O halde benim fonksiyonum x eksi 2'nin karesi çarpı k yerine eksi 1, önünde de eksi var, artı 1'dir. Benden bu fonksiyonun istenilen değer, buradaki istenilen ifade f1 değeri kaçtır diye soruyor. X yerine 1 yazarsam 1 eksi 2'nin karesi çarpı 1 artı 1. Dolayısıyla f1 buradan 2. Yani doğru cevap Bursa sonucuna ulaşırız. Evet sevgili gençler, Acil Yayınları Limit Türev Fasikülü Karma Test 2'nin soru çözüm videosunda size yardımcı olmaya çalıştım. Diğer testlerin çözümlerinde görüşmek üzere, başarılar diliyorum. Hoşçakalın.